Herkese merhaba. Bugün masamızda çok önemli bir konu var. Gebe okulları. Ama buna öyle sıradan bir bakış atmayacağız. Tam tersine bir denetçinin gözünden bakacağız. Yani Sağlık Bakanlığı'nın denetim rehberini alıp bir denetçi gelse ilk neye bakar sorusunun cevabını arayacağız. Amacımız ne mi? Yönetmeliğin o karmaşık görünen maddelerini sizin için netleştirmek ve okulunuzu hem denetime hazır hem de gerçekten başarılı kılacak bir yol haritası çıkarmak. Hadi başlayalım. O zaman lafı hiç uzatmadan doğrudan soruyorum. Sizin gebe okulunuz bir denetime gerçekten hazır mı? Bu anlatı bir denetçinin elindeki kontrol listesinin üzerinden tek tek geçerek hastane yöneticilerine ve tabii ki tüm sağlık personeline hem mevzuata tam uyum hem de başarı için pratik bir rehber olacak. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce başarının iki temel direği neymiş ona bakacağız. Sonra stratejik lider olarak tanımlanan sorumlu hekimin ve operasyonun kalbi olan koordinatör ebenin rollerini didik didik edeceğiz. Ebenin o geniş görev tanımını inceledikten sonra da bu iki rolün başarı için nasıl bir sinerji yaratması gerektiğine odaklanıp konuyu tamamlayacağız. Evet, hadi konunun özüne inelim. Yönetmelik, başarılı bir gebe okulunu iki temel rol üzerine inşa ediyor. Sorumlu hekim ve koordinatör ebe. Bakın bu ayrım öylesine yapılmış bir şey değil. Bir denetçi kuruma geldiğinde stratejik sorumluluklarla operasyonel uygulamaların net bir şekilde ayrıldığını görmek ister. Neden mi? Çünkü bu yapı hem hizmetin kalitesini hem de en önemlisi hasta güvenliğini garanti altına alıyor. İşte bu tablo iki rol arasındaki farkı o kadar güzel özetliyor ki. Sorumlu hekim işin nedeni ve nasılıyla ilgileniyor. Yani büyük resim, strateji, vizyon bunlar hep hekimin sorumluluğunda. Koordinatör ebe ise sahanın yıldızı. O kim ve ne zaman sorularına cevap veriyor. Yani günlük işler, hastanın yolculuğu, eğitimlerin planlanması. Kısacası biri geminin kaptanı gibi rotayı çiziyor, diğeri ise o rotada gemiyi yürüten, her şeyin tıkır tıkır işlemesini sağlayan kişi. Şimdi ilk direğimize yani sorumlu hekim rolüne mercek tutalım. Yönetmelik, sorumlu hekimi okulun genel vizyonundan, tüm kurallara uyumundan ve hizmet kalitesinden en tepedeki sorumlu kişi olarak tanımlıyor. Bu çok kritik çünkü bir denetimde sorumluluğun dağıtıldığı değil, tek ve net bir muhatabın olduğu bir yapı aranır. İşte o kişi sorumlu hekim. Program yönetimi, sorumlu hekimin en can alıcı görevlerinden biri. Bir denetçi geldiğinde neye bakar biliyor musunuz? Özellikle yüksek riskli gebelere yönelik hizmetlerin nasıl planlandığına dair yazılı protokollere. Bunlar var mı yok mu? Bakanlığın ulusal programları eksiksiz uygulanıyor mu? Ve tabii ki tüm hizmetler hasta hakları ve tıp etiğine uygun mu? İşte bunların hepsi doğrudan hekimin şahsi sorumluluğu altında. Sorumluluklar tabii ki ekip yönetimiyle devam ediyor. Sorumlu hekimin görevi ne? 1. Tüm ekibin zorunlu bakanlık eğitimlerini aldığını belgelemek zorunda. 2. Gerektiğinde diğer tıp profesyonelleriyle koordinasyonu sağlamalı. 3. Personelin verimli çalışmasını yönetmeli ve sürekli gelişimleri için hizmet içi eğitimler organize etmeli. Unutmayın, bir denetçi bu eğitimlerin kayıtlarını, katılım belgelerini mutlaka görmek isteyecektir. Ve geldik en hassas konuya: güvenlik ve raporlama. Sorumlu hekim hem hastanın hem de çalışanın güvenliği için gereken tüm önlemleri almakla yükümlü. Yaşanan olumsuz olayların kaydı, bildirimi ve bakanlığa gönderilecek verilerin doğruluğu ve zamanlaması hepsi onun omuzlarında.
Şunu aklınızdan çıkarmayın, güncel tutulmayan bir olay kayıt defteri veya eksik girilmiş veriler, denetimlerde en kolay eksi puan alınan noktalardır. Tamam, şimdi yapının ikinci temel direğine, yani operasyonun tam kalbine, koordinatör ebeye geçiyoruz. Koordinatör ebe kimdir? Gebe ile ilk teması kuran, eğitimi veren, desteği sunan, kısacası o sürecin tam merkezindeki figürdür. Yani okulun başarısı aslında doğrudan onun performansına bağlı. Bu şema, ebenin rolünü bir gebenin yolculuğu üzerinden o kadar güzel anlatıyor ki, süreç tanıtımla başlıyor, sonra gebenin ihtiyaçları belirleniyor ve en önemlisi kişiye özel eğitim planları oluşturuluyor. Bakın, bir denetçi bu planların her gebe için gerçekten kişiselleştirildiğine dair kanıt arayacaktır. Öyle kopyala yapıştır programlar anında göze batar. Ebe, işte bu sürecin her adımını yöneten kişidir. Şimdi bakın, yönetmelikte altı çizilmesi gereken bir kavram var. İnteraktif öğretim yöntemleri. Denetçiler bu maddeye bayılır, size söyleyeyim. Çünkü bakanlık şunu diyor. Ben ebeden bir amfi hocası gibi çıkıp ders anlatmasını istemiyorum. Hayır. Ne istiyor peki? Yetişkin eğitimi ilkelerini kullanarak gebeyi sürecin içine aktif olarak dahil eden modern yöntemler geliştirmesini istiyor. Yani rol yapma oyunları, maketler üzerinde uygulamalı gösterimler, bol bol soru cevap, grup tartışmaları. Amaç, gebeyi pasif bir dinleyici olmaktan çıkarıp sürecin aktif bir katılımcısı yapmak. İşte bu, denetimde tam puan aldıracak bir yaklaşım. Koordinatör ebenin görevi, slaytlardan bir şeyler okumaktan çok ama çok daha fazlası. Yönetmelik ondan ne bekliyor biliyor musunuz? Fiziksel ve psikolojik desteği bir arada sunan, yani 360 derecelik bütüncül bir yaklaşım bekliyor. Gelin şimdi bu yaklaşımın detaylarına bakalım. Yönetmelikten doğrudan alınmış şu cümle aslında her şeyi özetliyor. Beden ve nefes egzersizlerinin yararını uygulamalı olarak anlatmak ve gebenin doğum korkusunu yenmesine yardımcı olmak. Bu bir denetçi için öyle yapılsa iyi olur denecek bir madde değil. Bu yerine getirilmesi gereken somut bir görev. Yani ebeden beklenen sadece bilgi aktarımı değil, gebeye güven ve beceri kazandırması. İşte ebenin sorumlu olduğu eğitim konularının ne kadar çeşitli olduğunu burada görüyoruz. Bir denetçi, sizin eğitim müfredatınızın bu başlıkların hepsini kapsayıp kapsamadığını kontrol edecektir. Ve özellikle şuna dikkat edecektir. Ergen, bağımlı ya da engelli gebeler gibi özel durumlar için oluşturulmuş ayrı bir bakım ve eğitim protokolünüz var mı? Bu genellikle gözden kaçırılan ama denetimde çok fark yaratan bir ayrıntıdır. Ve son bölüme geldik. Sinerji, yani başarının anahtarı. Bu iki önemli rol, yani hekim ve ebe, nerede kesişiyor ve işbirliği neden bir seçenek değil de hem bir denetim kriteri hem de mutlak bir zorunluluk. Bu tablo her şeyi o kadar net gösteriyor ki, hizmet içi eğitim, ulusal programların uygulanması, hasta hakları, güvenlik, veri kaydı. Gördüğünüz gibi bu en kritik başlıkların hepsi yönetmelikte hem sorumlu hekimin hem de koordinatör ebenin ortak sorumluluğu olarak tanımlanmış. Bunun Türkçesine, bu iki rol arasında uyumlu bir işbirliği yoksa denetimden başarıyla geçmek ve etkili bir okul olmak pek mümkün değil. Özetle bu analizin en temel çıkarımı şu: denetimden tam not alan, gerçekten etkili bir GebeOkulu hem sorumlu hekimin hem de koordinatör ebenin kendi görevlerini çok iyi bildiği ve ortak sorumluluklarda kusursuz bir işbirliği içinde çalıştığı bir yapı üzerine kuruludur. İşte başarılı bir denetimin formülü bu kadar basit aslında. Bitirirken size son bir soru sormak istiyorum. Sizin mevcut ya da planladığınız ekip yapınız, yönetmeliğin çizdiği bu resmi yol haritasıyla ne kadar örtüşüyor? Bu sorunun cevabı belki de başarınızın anahtarını elinizde tutuyordur.